Organize part iki yapıyoruz. Çok tatlı bir resim göstereyim. Çok şirin. Arkalı önlü. Bunu koyduk. Bundan bir tane daha vardı. Hah. Bir tane de ayıcıklı. Sonra kara kedi geleceğine. Ve kırmızı. Gereksiz. Evet. Krom, bu kulüp kromili kalem. Yumurtlayan bu da görünmez kalem. Şöyle. Açamadım ama neyse. Bu da iğne. İğne kalem. Bu da böyle. Hepsi yurt dışı arkadaşlar. Şöyle bir kalem. Bu tokanın ne işi var ya? Yurt dışı değil ki bu toka. Küçük bir küçük tatlı bir not defteri. İçinde öyle yazıyor. Seni çok seviyorum Beren. Bir dakika açayım öbür sayfasını. İyi ki varsınız. Kalp, yıldız. Yenge iyi ki varsın yazıyor. Kalpler falan var. Burada da yazıyor çok heyecanlıyım. Neden? Bana kalem ve organize alınacak paramla yazıyor. Burada çok güzel yazıyor. Görünüyor mu çok net? Ee, sonra öbür tarafına da yazmışım ki yeni defter. Sonra bakalım.
Pirinç, köfte, tavuk.
Arkasına böyle yıldızlar falan çizmişim.
Ha, şöyle yıldızlar çizmişim. Burada öyle bir kalp var. Burada da bir resim var böyle. Hepsini ben çizdim. Burada bir yerde ne yazıyordu ya? Ha. Aa, neden böyle olmuş? Ha. Bir dakika arkadaşlar, açamadım. Ha. Burada da adım yazıyor. Nehir G. Bana Nehir G diyorlar. Ama Nehir Gümüşkılıç adım. Burada yıldız var bir tane de şöyle. Başka da hiçbir şey yok. Küçük defter işte. Hemen koyalım. Bir tane de böyle bir anahtarlık var. Yurt dışı anahtarlığı. Burada da şöyle bir tane şey var. Çantanın süsü.
Dur.
Yani. Şöyle de tık. Her elbisenin üstüne de takılabilen bir şey. Böyle. Dur arkasını kapatalım. Altından böyle bir şey. Gold.
Bunu niye çekelim ne oldu?
Hastayım çünkü. Grip oldum.
Ha. Neden? Ne oldu ki?
Böyle çok tatlı bir panda var.
Bunu mu?
Bu da aynen böyle takılıyor. Böyle buralara falan. Onu da koyalım. Ay, bunun arkadaşlar hastayım, birazcık bir geçmiş olsun. Yazabilir misiniz acaba? <coughs> Böyle bundan var aynısını. Onun yeni şeylisi. Şöyle. Bir tane böyle tatlı mı tatlı yurt dışı kalem başlığı. Orijinal. Genellikle orijinal satılıyor. Ee, sonra bir tane de böyle, bu yurt dışı değil ama uzaktan geç geldi biraz. elli liraya aldık. Şeyden, Hipodrom'dan geldi bu.
Bir tane daha var. Bu da şeyden geldi. Ankara. Bu şeyden geldi. Neydi adı? Bunu kırtasiyeden aldık. Ama yani kaç paraydı? otuz T L falan aldık. Ama yurt dışından gelmiş bu. Yani yurt dışı olduğu için aldık. Yani çok yurt dışılı ürünlerim varmış benim. Bu da yurt dışından, bu da yurt dışı ilaç. İlaç aldım kendime arkadaşlar. Hasta olduğumu söylemiştim size. İlacımı içmem lazım. Ay. Hemen ilacımı içeceğim. Ay kapağını kapatayım ilacımı. Ay kapatayım ilacımı. Çok tatlı. Bak. Altınlarım. Arkadaşlar şaka yaptım. Şaka şaka. Çok hasta değilim. Sadece gripim. Böyle bir kalem içinden çıkıyor ama kutusu ilaç şeklinde. Aa. Kutusu ilaç şeklinde. Anneannem de bunu gerçekten ilaç sandı ama ilaç değil. Bunu da koyduk. Aa dur bir dakika. Ha. Bu kalemleri de buraya koyacağım. Bir tane de böyle bir dinozorlu kalem var. Bu normal kurşun kalem değil bu arada. Bu böyle mor kalem. Bu arada hiç eli boyamıyor. Şöyle elimi boyadım. Yok boyamıyor kesinlikle. Buraya da böyle kalemlerimi falan var işte. Sonra bir dakika. Evet arkadaşlar burada da ay bir dakika sana size gösteriyordum az kalsın. Bir dakika arkadaşlar. Temin bozulmuş bura, haberim yok. Anneannem geçerken bozulmuş. Yürü, birazcık hızlı geçti çünkü. Hop. Hop. Ha. Tamam. Şimdi burada da bir tane ineğimiz var. Bu da yurt dışı arkadaşlar. Bundan bulunmuyor. En büyük inek. Büyük in inek. Yumuş yumuş. Peluş.
Tam buraya koyulmalık. Burada da küçük mi küçük tatlı bir ayı var. Yumuş yumuş. Bu da. Bu daha çok yumuş. Arkadaşlar pislendiğinde direkt gözüküyor pisliği. O yüzden ben elimle siliyorum arada. Evet. Şimdi size son halini gösteriyorum. Ay bir dakika. Kapakta biriktiriyorum. elli tane. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Bye bye. Part üç için like atmayı unutmayın.